Ufak bir tur atacağız arkadaşlar. Tamam mı?
Sana gözüm kapalı güvenirim Rika ama burası bana tuhaf geliyor doğrusu.
Şu kapıya dikkat edin. Bu oda Almanların soyunma odası çocuklar.
Ziyaretimize geldiğiniz için teşekkür ederim. Sizi tribünde de görmüştüm. Finale çıktığınız için de tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Biz de sizi tebrik ederiz. Oyununuz mükemmeldi ve final için sabırsızlanıyorum.
Biliyorum maçınız öbür gün ama ben şimdiden çok heyecanlıyım. Ona fazla yüklenme Schneider, olur mu?
O bana yüklenmesin yeter.
Ah.
Şu komik Kaiser lakaplı Alman her şeye rağmen iyi birine benziyor. Ne dersin?
Ondan imza almayı çok isterdim.
Ha?
Hey Schneider, aklıma bir şey geldi. Ziyarete gelen Japon çocuğu anlatalım mı?
Ne?
Aa, galiba onun adı Hyuga'ydı.
Ne?
Hyuga mı?
Demek gerçekten Alman takımıyla buluşmak için buraya gelmiş. Ha? Hyuga!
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 Söz verdiğiniz gibi Fransa'yı yendiniz. Lütfen öylece çekip gittiğim için bana kızmayın.
Ama bunu neden yaptın Hyuga?
Ben sadece benim oynadığım futbolun Avrupa'da da işe yarayacağını ispatlamak istedim. İngiltere maçında oyundan çıkmama inanamamıştım. Bunun için bir şeyler yapmalıydım. Ben de düşünmeden Avrupa'nın en iyisine teke tek meydan okuyabilmek için buraya geldim.
Schneider'e mi? Senin aklın başında mı?
Benim için çok önemliydi. Anlayın lütfen. Bu benim için çok önemli bir konuydu. Bayan Koizumi'den beni Almanya'ya götürmesini rica ettim. Orada Almanların antrenman sahasına gittim. Ardından Schneider'i gördüm ve ona meydan okudum.
Pekala, seni anlıyorum. İşte bu bizim kalecimiz Hefner. Kendisi Avrupa'nın en iyi kalecisidir. İyi düşün, ona gol atmayı denemek ister misin? Yine de önceden söyleyeyim, bunu başarabileceğini pek sanmıyorum.
Elbette, çok isterim.
Olamaz.
Pekala. İyi bak Hyuga. Hey, kaleye iki kişi daha geçsin.
Hı?
Ah! Ah! Ah!
Hyuga.
Hyuga.
Yenilgiyi kabul etmek zorunda kaldım.
Ama bir imkanın daha var Hyuga.
Hı?
Seni alt etmiş olabilir ama yenmiş sayılmaz. Benim tanıdığım Kojiro Hyuga asla pes etmez. Hem unutma, futbol tek kişilik bir spor değildir. Asıl meydan okuma sahaya takım olarak çıktığımızda gerçekleşecek. Ve önümüzdeki final maçı bunun için kesinlikle çok iyi bir fırsat. Haksız mıyım Hyuga?
Çok haklısın Tsubasa.
Hepimiz kazanmak istiyoruz.
Evet Hyuga, bunca yolu buraya boşuna mı geldik söylesene.
Evet, başaracağız.
Evet, başaracağız.
İşte gereken motivasyon bu.
Tsubasa.